Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video paylaşıyor olacağım. Tek marka makyaj serimizde bugün konuğumuz Yves Saint Laurent Beauty.
Je veux bien me taire et lui plaire, et c'est tout.
Sizinle hem senelerdir severek kullandığım Yves Saint Laurent ürünlerini paylaşacağım. Hem de yeni ürünlerimiz var. Bunları ayrıntılı olarak anlatmak istiyorum. Yani aslında hem bir Yves Saint Laurent favorilerim hem yeni çıkan ürünleri beraber keşfetme videosu diyebiliriz. İlk önce göz makyajından başlayacağım. Göz makyajım için yeni, aslında çok da yeni sayılmaz çünkü ben size Instagram'dan vesaire göstermiştim, bir ürünümüz var. Bu sene için çok heyecanlı olan bir ürün. Hem Yves Saint Laurent ailesi tarafından çok heyecanla bekleniyordu hem bizim tarafımızdan. Hem de bu yazın özellikle belirgin birkaç tane trendi var. Gözlerde renkli, minimal, grafik şeyler ön plana çıkıyor ki benim en sevdiğim şeylerden biri. Bunun için yine Yves Saint Laurent'in çok güzel kalemlerinden vesaire destek alıyor olacağız. Hadi başlayalım. Aslında göz makyajının renkli starlarından biri bu kalemle başlayacağım. Bu bir eyeliner olarak geçiyor aslında. Yani hem göz içine hem göz dışına kullanabileceğiniz suya dayanıklı bir kalem. Crush Liner altı numarayı kullanacağım çünkü rengine bayıldım ve bence bu yaz için efsane bir ürün. Göz makyajı olarak reverse eyeliner, yani aslında ters eyeliner görüntüsünü yapmak istiyorum. Geçtiğimiz senelerde, aslında geçtiğimiz sene bu eyeliner görüntüsü çok popüler oldu. E, o yüzden ben de bunu bu yaza uyacak şekilde renkli bir kalemle yapmak istiyorum. Hem asansörlü yapıda bir göz kalemi, daha doğrusu eyeliner olduğu için uygulama açısından çok pratik, açmanıza gerek olmuyor. Buna dikkat edenlerin olduğunu bildiğim için özellikle belirtmek istiyorum. Suya dayanıklı olduğu için hem göz içinde hem de göz dışında da tercih ediyorum ben bunu. Rengi çok güzel, pigmentasyonunu çok iyi veriyor. Bu eyeliner'ı gözümün orta kısımlarına kadar getiriyorum. Yani altta da gözümün ortasına, üstte de göz kapağımın ortasına gelecek şekilde uygulayıp bırakıyorum. Sıra geldi rengine bayıldığım harika bir göz kalemine. Özellikle hologramlı olmasını çok seviyorum. Biliyorsunuz ben böyle yanar dönerli şeylere bayılırım. Bu göz kalemi de efsane. Yine suya dayanıklı bir göz kalemi, yedi numara. Bunu göz içlerime uygulayacağım. Çünkü bu sene hem renkler çok moda hem de ışıltılar da hayatımızda oldukça fazla yer edindi. İşte minik taşlarla olabilir, bu şekilde ışıltılı göz kalemleriyle olabilir. Yani yazın makyajlarınızda mutlaka göz içinde olabilir, belki göz pınarınızda olabilir. Böyle bir ışıltıya ihtiyacınız olur. Bakın şimdi bu da efsane duracak.
Il le vaut bien, je me mets à terre au garde à vous.
İçinde minik minik turkuaz yansıtmaları olan bir kalem. Ben özellikle göz içinde tek başına uygulamayı da çok seviyorum. Makyaj e, görüntüme uysun diye göz pınarlarımdan göz kapaklarıma doğru uyguladım. Çok güzel bir yansıma katıyor. Bu göz makyajını aslında daha çok kalem odaklı bitireceğim ama e, hafif bir şekilde göz kapaklarıma derinlik vermek istiyorum. Bu yüzden Satin Crush tekli farlardan kullanacağım. Kullanacağım numara sıfır iki. Bununla çok hafif bir şekilde katlanma çizgimi belirginleştireceğim.
Şimdi sıra geldi göz makyajımızı tamamlayacak, ortaya çıkaracak asıl ürüne, tabii ki de maskara. Böyle renkli bir göz makyajı yaptığınız zaman kirpiklerinizin de güçlü olması gerçekten göz makyajını çok güzel tamamlıyor. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız tanıdık gelecek bir ürün var şu an elimde. Yves Saint Laurent Lash Clash Maskara. Bu yeni bir ürün. Benim denediğim, kullandığım ama özellikle bu videoda da çok yer vermek istediğim bir ürün. Yves Saint Laurent Lash Clash özellikle hacim üzerine üretilmiş bir maskara. Artı yüzde iki yüz hacim veren maskara olarak geçiyor zaten. yirmi dört saate kadar kalıcılık etkisi sağlıyor size. Yoğun siyah bir bitişi var. Büyük ve kıl yapıda bir fırçaya sahip. Bu sayede bütün kirpiklerinizi çok güzel bir şekilde kavruyor. Ürünü çok güzel bir şekilde yayıyor. Özellikle kirpiklerde hacim ve yoğun siyah görüntü seven biriyseniz gerçekten harika bir maskara. Dediğim gibi bu yeni bir ürün, Yves Saint Laurent ya da Y S L ailesinin en yeni ürünlerinden biri. Ben özellikle kabını da çok beğendim. Çok elit, çok güzel duran bir tasarım var. Zaten bana kalırsa Yves Saint Laurent Y S L ürünü ailelerinin ikisini birlikte söylüyorum. Çünkü bazen farklı şekilde kullanabiliyorum. O yüzden video içinde farklı telaffuz edersem şaşırmayın diye. Çok güzel bir ambalajlaması var. Gerçekten çok kaliteli ve elinize aldığınız zaman güzel hissettiriyor size. Gerçekten o kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Göz makyajımız tamamlandı. Yüz makyajına doğru geçelim. Sırada yıllardır çok severek kullandığım ve birçok sefer size önerdiğim bir primer var. Touche Eclat Blur Primer. Bunun aslında bir primer'dan daha fazla kullanım alanı var. Şimdi uygularken size anlatıyor olacağım yine. Ama özellikle yine şu ambalaja dikkat çekmek isterim ve içindeki minik yansımalara şimdi yakın görüntüden daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. İsterseniz parmaklarınızla, isterseniz bir fırça yardımıyla uygulayabilirsiniz. Gerçekten yüzünüze sürdükten sonra yüzünüzde kadife gibi bir his bırakıyor ve çok süper bir kokusu var. Ben kokuları çok seviyorum. O yüzden bunu da belirtmek istedim. Primer dışında da kullanımları var demiştim. Onlar ne diye sorarsanız, özellikle Yves Saint Laurent'de çalışan bir make-up artist arkadaşım vardı. O bana söylediğinde ilk çok şaşırmış ve beğenmiştim. Bunu likit pudra olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani nasıl derseniz, diyelim ki makyajımızı tamamladık ve makyajı tamamladıktan sonra elimize bir pompa sıkıyoruz. Bir fırça yardımıyla bunu yüzümüze yayıyoruz ve bize yine böyle kadifemsi bir bitiş sağlıyor. Aslında tam anlamıyla evet, likit bir pudra olarak kullanabiliyorsunuz ama asla ıslatmak gibi düşünmeyin bunu. Yani sanki böyle bir e, isminden anlaşılacağı gibi blur efekti veriyor. Zaten e, bunun hem gözenek kapatmasını çok seviyorum ben, hem de fondötenini gerçekten çok güzel bir şekilde kalıcılaştıran bir ürün. Bir diğer kullanımı ise, diyelim ki biraz parlak bir ruj sürdünüz ya da yarı mat bir ruj sürdünüz. Hafif böyle e, saten bitişli bir ruj olabilir.
Onu biraz daha matlaştırmak isterseniz yine bundan çok ufak bir pıt alıp dudaklarınıza uyguluyorsunuz ve istediğiniz ürünleri bu şekilde hafif matlaştırabiliyorsunuz. Çok da uzun süre giden bir ürün bu. Ee, yıllardır kullanıyorum. Bittikçe mutlaka e, makyaj koleksiyonuma eklediğim bir ürün. Çünkü gerçekten e, makyajın altında verdiği hissi inanılmaz seviyorum. Özellikle hem gözeneklerimi kapatsın, e, hem böyle nemlendirsin. Çünkü şu anda yüzüm oldukça da nemli bir hissiyatta. Kesinlikle Yves Saint Laurent'den önerebileceğim en iyi primerlardan biri. Şimdi sıra geldi bir diğer yılların favorisine. Fondöten olarak zaten birçok Reels'ımda, birçok videomda gördüğünüz bir fondöten bu. Yves Saint Laurent'den bir fondöten almak istiyorum Şeyda. Hangi fondöteni önerirsin derseniz ilk sıralarda kesinlikle All Hours fondöten olur. Dediğim gibi bu benim için yılların çok favori bir fondöteni. O yüzden mutlaka yer vermem lazımdı. Birçok özel günümde kullandığım bir fondöten, yani özel günümde izlediğiniz ya da gördüğünüz bir fotoğrafım varsa yüzümde bu fondötenin olma olasılığı yüzde altmış falan. Çünkü gerçekten elimin çok sık gittiği bir ürün. Bitişini çok beğeniyorum. Yüzünüzde gerçekten ağırlık yapmıyor. Bunu çok beğeniyorum. Ne cildinizi çok matlaştıran bir ürün ne de çok parlatan bir ürün. Yani benim için e, özel günlerde ya da gerçekten hani fondötende kararsız kaldıysam dediğim gibi elimin çok kolay bir şekilde gittiği bir ürün bu. Yüzümdeki duruşu da bu şekilde. Şimdi işte çok ikonik bir ürün. Yves Saint Laurent Touche Éclat. Ee, bunlar zaten yani e, benim YouTube izlemeye ilk başladığım <laughs> zamanlarda bile e, gördüğüm, güzellik kanallarının elinde gördüğüm ürünlerdi bunlar. E, özellikle hem çok pratik olması e, hem de o verdiği incelikle benim çok sevdiğim bir ürün. E, gerek günlük hayatta gerek de çok fazla kapatıcılığa ihtiyaç duymuyorsanız özel günlerinizde kullanabilirsiniz. Ben bugün ilk önce hafif somon alt tonlu olan rengi göz altlarıma uygulayacağım. E, zaten kalem formatında bir ürün. Bunu seçmemin sebebi şimdi göz altlarımdaki bu eyeliner'ın tam çizgilerine denk getirmek istiyorum ki orayı da biraz keskinleştirmiş ve temizlemiş olalım. Bunu sadece göz altınıza değil aslında yüzünüzde aydınlatmak istediğiniz tüm bölgelere uygulayabilirsiniz. Ben bazen ten makyajını çok fazla yapmak istemediğim günlerde Touche Éclat ile beraber hem göz altlarıma hem de aslında yüzümde işte ne bileyim dudak kenarlarımda bir e, renk eşitsizliği varsa oraya, e, yüzümün aslında aydınlanmasını istediğim, renk eşitliği istediğim her yere uygulama yapıyorum. Ve bir de bu kalemlerin e, aslında markada da böyle e, çok bütünleşmiş bir şey var. Bu ses. E, gerçekten bu ürün bu sesle beraber çok bütünleşmiş. Hatta böyle sihirli kalem vesaire diye de geçiyor. Göz altlarımı biraz daha aydınlatmak içinse hafif sarı ve biraz daha aydınlık bir renk seçiyorum ve çok hafif aydınlatmak istediğim bölgelere uyguluyorum.
À terre, au
Ve bakın göz altımın ne kadar canlı durduğuna. Herhangi bir şekilde kurutmadan sanki böyle biraz daha fazla uyumuşsunuz efekti katıyor. Yüze birazcık daha dinlenmişsiniz gibi bir efekt veriyor. Ve ben bu efekti çok seviyorum. Ve bakın gerçekten bu ikili ten makyajının, yani bu fondöten ve bu kapatıcı benim için çok güzel iki ürün. Yine benim çokça paylaştığım bir ürün. Bu benim için harika bir kontür rengi. Aslında benim ve birçok ten rengi için harika bir kontür rengi. Bir stick fondöten evet, ama özellikle ten renginize uyacak tonları e, kontür, bronzer olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü kaymak gibi bir ürün. Fondöten olarak kullandığınız zaman hem arttırılabilir kapatıcılığa sahip, yani uygulayıp eklemek istediğinizde tekrar ekleyebiliyorsunuz. E, Benim içinse bronzer'da, kontürde çok iyi çalışıyor bu özelliği. Çünkü istediğim kadar ekleyebiliyorum ve ten makyajında gerçekten çok güzel e, yağ gibi kayıyor. Elimin arkasına biraz alacağım. Bakın bendeki rengi bu şekilde. Aslında bunu hem kontür hem bronzermış gibi uygulayacağım. Çünkü ikisi için de aslında uygun bir renk. Böyle dikkatli gitmek istediğinizde bu ele uygulayıp dağıtma olayını e, yapmanızı öneririm. Ama ben bazen, yani tabii ki de e, acelem olduğunda ya da daha hızlı uygulamak istediğimde bunu böyle de sürüyorum ve böyle sürmekten, yani direkt bu şekilde sürmekten de hiç çekinmiyorum. Çünkü gerçekten e, çok kolay bir şekilde dağılan bir ürün ve herhangi bir şekilde e, makyajınızı, bakın dağıldı bile, makyajınızı yerinden oynatmıyor. Bu arada bu All Hour Stick fondöten, yani yüzümde kullandığım fondötenin stick formülü. O yüzden de çok seviyorum çünkü ikisinde de aynı kadife bitiş var. Aslında tam anlamıyla doğru kelime kadife bitiş. Yani böyle teninizi gerçekten olduğundan bir tık daha iyi gösterecek bir bitiş bence. Sırada Yves Saint Laurent'den en sevdiğim allıklardan biri var. Hatta en sevdiğim diyebilirim. Çünkü bu allığı ilk aldığım zaman rengi beni bir tık korkutmuştu. Kullandığım en güzel pembe allıklardan biri. Couture Blush serisi olarak geçiyor. Bu allıkları hem ıslak kullanabiliyorsunuz, krem allık gibi, hem de kuru kullanabiliyorsunuz. Ben genellikle kuru olarak tercih ediyorum. Ama hafif bir ıslak fırçayla da kullandığınız zaman daha farklı bir sonuç elde edebiliyorsunuz. Zaten, zaten aynadan vesaire anlayacağınız üzere oldukça sık kullandığım bir allık. Çok pigmentli olduğu içinse gördüğünüz gibi sadece şu an yüzeyindeki yazılar silinmiş halde. Çok uzun süre kullanabileceğiniz bir ürün.
deux, trois, quatre.
Bendeki rengi sekiz numara. Yani Couture Blush allık serisinden hangisini alayım derseniz benim kişisel favorim kesinlikle sekiz numara. Duruşu da bu şekilde. Şimdi yine ambalajıyla ilk önce konuşturan bir ürün. Harika bir ambalaj. Bunları söylemeden geçemiyorum. Çünkü ister istemez güzel bir ürünü, içi de güzel olduğu sürece, tabii dışı da güzel olunca ekstra bir seviyorsunuz. Ben de aynen o durumdayım. Rouge Volupte Shine rujlarından on altı numarayı kullanacağım. Bence yine yaz için çok uygun bir renk.
Özellikle yaz için çok uygun bir renk ve doku bence bu ruj. Çünkü parlak bir bitişi var, dudaklarınızı asla kurutmayacak bir yapıda. Sanki böyle lip balm ama pigmentli bir lip balm sürüyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Herhangi bir şekilde asla ağırlık yapmıyor. Yine çok tatlı, bayıldığım bir kokusu var.
Trois, quatre.
İsterseniz tüm dudağınıza tamamıyla uygulayabilirsiniz ama ben bu rujları özellikle sürüp birazcık yaymayı da çok seviyorum. Bu sayede çok daha doğal duruyor bence. Ve makyajım aslında bitti. Sadece biraz daha gözlerimi güçlendirmek için şöyle yarım kat maskaramı geçiyorum. Lash Clash ve makyajımız tamamlandı.
Je fume une dernière cigarette à mon goût. Il s'endort, je pose l'allumette.
Ve bu şekilde makyajım tamamlandı. Bu videoda size özellikle Yves Saint Laurent'den ne almalıyım ya da şeyda sen Yves Saint Laurent'de fondötende neyi seviyorsun, primer olarak neyi önerirsin diyenlere böyle bir cevap olsun diye çektiğim bir videoydu. Tek marka makyaj serisi aslında bu yüzden çok sevdiğim bir içerik. Çünkü bir markada en sevdiğiniz, en favori ürünlerinizden gösterebiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi videodaki çoğu ürünü senelerdir elimde görüyorsunuz. Çok sevdiğim ürünler, gerçekten parasını hak eden ürünler. Özellikle ten makyajında mesela bu fondöten ve bu primer'ı kaç defa gördünüz? <laughs> Yorumlara yazın. Yani ben bilmiyorum bile, gerçekten hatırlayamıyorum. Gerçekten çok sevdiğim ürünler. Günlük hayatta da e, özel günlerimde de çok tercih ettiğim ürünler. Onun dışında bugün aslında biraz daha böyle renkli, biraz daha günümüzün trendine uygun bir şey yapmak istedim. Çünkü Yves Saint Laurent'in aslında renk konusunda da bence büyük bir iddiası var olmalı. Renkli göz kalemleri, farları, rujları konusunda da bence çok güzel bir marka. Yani aslında kendi tarzımda Yves Saint Laurent'i biraz yorumlamış oldum. O yüzden böyle bir makyaj yapmayı tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Merak ettiğiniz ürünlerin duruşunu, bendeki yarattığı hissi, benim tecrübelerimi güzel bir şekilde aktarabilmişimdir size. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.